Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz dersem inanmayın, bugün Ikea'dayız. Evet abla, bu yüzde yüz Afgan halısı, bunu dokuyan kör oldu. O kadar diyorum yani. Al, memnun kalırsın, pişman olmazsın. Merhabalar arkadaşlar. Ikea'ya bayağıdır gelmiyorduk. iki bin yirmi dört yılında şimdi yeni yeni bir sürü ürünler gelmiş. Keşfetmek istiyorum. Hadi buyurun beraber keşfedelim. Aslında bu paravanı beğendim ama, e, hani bu sadece görsel amaçlı. Bununla giyinme, giyinemezsin yani, görünürsün. beş üç yüz çünkü rattan olduğu için rattanlar çok pahalı ama böyle şık duruyormuş. En azından yatak odasında böyle bir hani aksesuar gibi değerlendirmek isteyenler için. Böyle çekmece düzenleyicilerden gelmiş. iki yüz on dokuz lira. Bunlar keçe, o yüzden uygun fiyatlı. Keserek ayarlayabiliyor musunuz kendi istediğiniz boyutlara göre? Böyle tatlış sepetlerden gelmiş, kapaklı. Şöyle. İçine istediğiniz birçok şeyi koyabilirsiniz ve fiyatı yedi yüz yirmi dokuz liraymış. Tabii ki Ikea'ya gelmişken İsveç köfte yemeden olmazdı. Şimdi bir yemek molası verdik. Yemeğimizi yedikten sonra gezmeye devam edeceğiz. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Bu üçlü sos tencereleri çok pratik. Kesin evinizde kullanıyorsunuzdur ama bunun böyle krem rengi de çıkmış. Ee, ben de evde bayağı kullanıyorum her şeyde ve üçlüsü altı yüz lira bunun.
Yuh.
Kapaklı güveç üç bin lira. Wow. Oo, çok ağır. Ama bunda güzel kuru fasulye olur. <laughs> Ya da türlü. Şu ideal gibi sanki. Bu da iki altı yüzmüş.
Bir şey diyeceğim. Arada ciddi fark yok. Nasıl üç yüz lira fark var?
Yani. Aa, şöyle. Acaba bunda yoğurt mayalanır mı? En iyi emayelerde oluyor ama ben kavanozda mayalıyorum bu arada. Merak ederseniz onun da videosunu çekebilirim. Taş gibi oluyor. Şöyle kapaklı tencereler gelmiş. Böyle bunların kapaklarında delikler oluyor. Makarnayı, mantıyı süzebiliyorsunuz rahatlıkla. Ben de evde kullanıyorum. Çok kullanışlı. Bu da bin yüz lira.
Şöyle bakır tencereler de gelmiş bu arada. Bakayım. Wow. Evet, kaliteli bu arada. Bizde de var. Şöyle tava. Ee, ağır olması lazım yani bunların. İçi çelik, dışı bakırmış. Gayet güzel. İndüksiyon ocak dahil olmak üzere tüm ocaklarda kullanılabiliyormuş. Mesela şu üç bin beş yüz. Şu şöyle iki bin lira. Şu iki dokuz yüz. Şu tava da iki altı yüz. Bayağı kullanışlı aslına bakarsanız. Böyle tencereler de gelmiş bu arada. Çelik tencereler. Şöyle. Yani tam böyle Ikea'ya girip evi düzüp çıkmalık Ikea'ya gerçekten. Ve fiyatı çok iyi, altı yüz yirmi dokuz liraymış mesela. Şöyle şu beş yüz lira. Şöyle kapaklı var. Bu da beş yüz otuz lira. Ee, bu arada size şunu önermek istiyorum. Önceki videolarımda önerdim bilmiyorum. Bu sosluklar çok iyi oluyor. Dörtlüsü yüz kırk lira. Ee, bunlara böyle işte reçel koyabiliyorsunuz, sos koyabiliyorsunuz. Gayet kullanışlı oluyor. Zeytin meytin de koyabilirsiniz. Hani istediğiniz sunumda kullanabilirsiniz. Çelik de olduğu için zaten paslanmaz. Rahatlıkla kullanırsınız yani. Şöyle kızartma falan, e, sunmak için de bir şeyler gelmiş. yüz yirmi dokuz lira servis sepeti olarak geçiyor. Kızartma, işte soğan halkası, peynir çubukları falan koyup servis edebilirsiniz böyle yemeklerin yanında. Ay şöyle kapaklı fırın servis, e, tabakları varmış. İki tanesi beş yüz seksen lira. Şöyle çok tatlı renkleri de var. Şöyle. Şu yeşili beğendim. Şu gri de güzelmiş. Bu gösterdiğim, e, daha deminki soslukların büyükleri de gelmiş bu arada. Şöyle seksen lira böyle. Mesela şöyle ikilisi iki yüz seksen liraymış. Biraz böyle endüstriyel sunumlar için. Şöyle göstereyim. Ay mesela bunu görünce aklıma buz gibi bir su geldi ya da ayran, değil mi?
Benim benim aklıma askerlik geldi.
<laughs> Doğru.
Direkt yani. Direkt yani askerde altı ay boyunca ya.
iki yüz liraymış ikisi böyle. Şöyle onun ekmek, e, ne derler buna, ekmekliği de var. Ekmek kutusu. Heh, mesela şöyle bin liraymış. bin yüz lira. Şöyle.
Ha, bak çocuklar.
Şöyle servis standları gelmiş bu arada. Bu böyle, e, telden yapılmış. El yapımı beş yüz lira. Bu da böyle cam.
Zaten şunlar mevcuttu önceden. Şu mermer falan mevcuttu önceden. Mesela bunun fiyatı bin lira olmuş arkadaşlar. Böyle değişik değişik tabaklar da gelmiş bu arada. Şöyle servisler falan. Aa, şu güzelmiş. Klasik bir yuvarlak tabak ama gideri var yani her ortamda. Şöyle korumalı sunum şeylerinden gelmiş. Hani böyle yanı demirli normalde. Şöyle düzler vardı. Hem pizza tabağı hem sunum tabağı. Bir de şu şeyleri beğendim ya. Dümdüz kupalar. Bunlar da yetmiş beş liraymış. Bir de şöyle bir şey var. Bunlar da ikili. Böyle altlık olarak da kullanabiliyorsunuz ama bardakları mesela ağzını kapatmak için, mumların ağzını kapatmak için de kullanabilirsiniz. Mesela atıyorum, e, bir şey içiyorsunuz, ara verdiniz, tozlanmasın ya da bir şey kaçmasın diye şöyle ağzını kapatabiliyorsunuz ya da mumlarınızın ağzını kapatabiliyorsunuz. Bu da bayağı güzelmiş. Hatta bundan alabilirim ben de. Evet aşkım, sen şimdi bunu mu almak istiyorsun? Evde envai çeşit kahve yapma mekanizması bulunurken evet, fantazimize bir tane daha ekleyeceğiz.
Evet. Ama V altmış yok. V altmış yok. Buna
Kahve demliği beş yüz seksen.
beş yüz seksen.
<laughs> Şöyle beş yüz seksen.
Şu ne?
Şu cam ne kadar?
Hayır. Cam beş yüz seksen.
Ha cam. Hmm, tamam, bu beş yüz seksen, bu metal ne kadarmış?
Kahve demliği beş yüz seksen, dört yüz kırk dokuz.
dört yüz kırk dokuz.
Yani bin lira.
Evet.
Yani belki daha seramik falan.
Aa hayır. üç parça metal filtre kapseti beş yüz kırk dokuz.
E tamam bu işte. Bu üç parça işte. bir, iki, üç parça.
E tamam, bu da beş yüz kırk dokuzmuş. Demlik dört yüz kırk dokuz liraymış aşkım.
Yok yok. Ya normal internette falan bir sürü porselen var daha kaliteli falan.
Evet. Bu karafın rengi çok güzelmiş. yedi yüz lira. Şöyle. Böyle şaraplık da gelmiş. Şarap severlere duyurulur. Şöyle dört yüz elli dokuz lira. dokuz tane alıyormuş. Her kata üçer tane. Şöyle metali de var bu arada. Ama buna dört tane koyabilirsin. Bu bizim meşhur mantar, e, bardak altlıklarının böyle sunum şeye çıkmış. Amerikan servisi. yüz lira ama hani yani bilemedim. Ama fena değil. Belki güzel kombinlenirse güzel olabilir. Ay bu sepetler gelmiş. Çok tatlı ama bin lira ya. bin yüz lira. Daha ucuzunu English Home'dan bulabiliriz bence. Böyle katlanabilir leğenlerden Ikea'ya da gelmiş. Mesela bu şöyle seksen lira. Hani alanı dar olanlar için katlayıp direkt koyabilirsiniz. Şekil A.
Şöyle, e, çöp kutularından var. Bunlardan eskiden de vardı ama bir videomda yer verdim bilmiyorum. Şöyle iki bölmeli, hani ayrıştırmak için çok mantıklı. Bir bu boyu var. Bir de şöyle büyük boyu var. Küçüğü yedi yüz lira, büyüğü dokuz yüz kırk dokuz lira. Hani şu değerlendirilebilir aslında alan olanlar için. Böyle sepetler de gelmiş arkadaşlar. Benim gibi sepet aşığıysanız. Yani ben evin her yerini sepette doldurdum. <laughs> Şöyle boy boy. Bunlar da var. Şöyle içine battaniye vesaire koymak için olabilir. Güzel. Bu da güzelmiş. iki yüz seksen dokuz lira. Saklama kutusu böyle. Metal. Şöyle organizerlerini böyle krem renginde yapmışlar. Çok tatlı. Şöyle fiyatları yazıyor. Hani böyle alacaksın bu rengini, her boyutunu, çekmeceni düzenleyeceksin. Vay efendim tokamı bulamadım. Vay efendim gözlüğümü bulamadım. Yok. Şöyle keçe şeklinde olanları da var. Bu kutuların da böyle rengarenk çeşitlerini yapmışlar. Pembesinden yeşiline, siyahına. Gayet tatlı duruyorlar. Şu renk güzelmiş. Buna step tahtası demişsiniz ama ben bunu hani şey gibi düşünmüştüm. Dizimin üstüne koyup kahvaltı yapmayı ya da çalışmayı laptopla. Nasıl? Bence öyle de değerlendirilebilir. Şunu çıkartırsak. Bu arada arkadaşlar şu konuda bir anlaşalım. Kesinlikle sarı ışıklar beyaz ışıklardan çok daha güzel ve gözü yormuyor. Ben de böyle ara ara yer aydınlatmaları kullanıyorum. Beyaz ışığı kapatıyorum genelde televizyon falan izlerken. Ee, bu da çok tatlı bir model. Mesela bu bin sekiz yüzmüş. Biraz pahalı ama kesinlikle yer lambalarını denediğinizde göreceksiniz. Ortam çok daha keyifli oluyor. Şöyle şunlar da var. Bu da bin üç yüz mesela. Bu da beğendiğim bir model.
Bunlar da çok tatlı avizeler ya. Her geldiğimde beğeniyorum gerçekten. Şu yeniymiş.
Direkt yazlık Alaçatı böyle çılın çılın sesler geldi kulağıma.
Evet. sekiz yüz kırk dokuz liraymış. Tam yazlık ya şunlar yani gerçekten. Bu tarzı da beğeniyorum ben açıkçası. Böyle yeni halılar da gelmiş arkadaşlar. Şöyle renkli bir halı var. İç dünyası renkli olan izleyicilerim için. <laughs> Şöyle. Bunun böyle mesela grili olanı da varmış. Şöyle. Ne kadarmış bu? Hemen sizin için bakayım. iki bin liraymış. Boyutları neymiş? Şöyle. Evet abla, bu yüzde yüz Afgan halısı. Bunu dokuyan kör oldu. O kadar diyorum yani. Al, memnun kalırsın, pişman olmazsın. Şöyle sütun mumluk gelmiş. Şöyle bir mum tabağı var. Bununla böyle mumlarınızı organize edebilirsiniz. <laughs> Şu mumluklar da tatlıymış aslında, değil mi?
Nasıl?
Ne kadar bu?
Doğru şey mi? Sleeping. Heh. Yok.
Bunun fiyatı yazmıyor. Bir de şöyle kokulu mum kapakları var. Kullanmadığınızda mumlarınızı kapatabilirsiniz. Hatta bence daha demin gösterdiğim, e, bardaklar için de olur bu. Şöyle kademeleri var. Mumun genişliğine göre oturtabiliyorsunuz. Bu da yirmi iki liraymış. Evet, mesela böyle koyabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben ne yaptıysam yaptım ama canlı çiçek asla bakamadım yani monsterasından sarıçesine. O yüzden her zaman bu yapay bitkiler benim imdadıma koşuyor. Evimde de yapay bitkiler var. Şöyle mesela çok gerçekçi duruyor yani. Bu iki buçukmuş. Bu şöyle bir dört yüz. Şu çok tatlı mesela. Bu da iki buçuk. Hani asla bunun yapay olduğu anlaşılmıyor. Hani bir kere alıyorsunuz ama yıllarca sizinle kalıyor. Bence bitki bakamıyorsanız şu yapay bitkilere bir şans verin derim yani.
Aşkım bak sen bunu seversin. Canlı bitki bak.
Ya evet.
Senin ilgi alanın.
Seviyorum ama bakamıyorum. Aramızda aşk nefret ilişkisi var.
Ya bence bizim evin şeyiyle alakalı. Bizim evin alanıyla çok güneş alıyor vesaire.
Galiba çok sıcak bizim ev.
Evet.
Ölüyorlar canım bitkilerim. Neyse artık yapay alıyoruz zaten.
Bitki sulama kabı. Çok cute'muş.
Hmm, üç yüz.
Evet. Şöyle canlı bitkiler de var. Tabii ki de canlı bitkileri sevenler ve bakabilenler için. Şöyle. Kauçuk. Ya kauçuk sadece benim, e, yaşatabildiğim tek bitki kauçuk arkadaşlar.
Ha bak orada diğer renkleri de var.
O da zaten hiçbir şey istemediği için. Şöyle güzel güzel saksılardan da var bu arada burada. Ikea'da böyle bir bölüm oluyor. Ee, Teş ürünlerin ya da böyle az hasar almış ürünlerin satıldığı, daha uyguna satıldığı bir yer. Mesela bir örnek gösterelim hemen. Bu T V ünitesinin normal fiyatı yedi üç yüz iken üç sekiz yüze inmiş. Böyle biraz hasarlı bir ürün. Hani şehrinizde de illa vardır, bir kontrol edin derim, derim. Ee, ben buradan henüz bir şey denk getiremedim. <laughs> Çünkü çok kötü gerçekten. Çok hasar almış ürünler de var ama, e, çok alan insanlar oluyor. Mesela bu gayet iyi görünüyor. Bunun fiyatı dört bin lirayken iki altı yüze inmiş fırsat köşesinde. Şöyle ıvır zıvır bir sürü ürün var. Mesela böyle bir bebek yatağı var. dokuz iken beşe inmiş, çok iyi. Böyle deri bir koltuk. Normal fiyatı on iki altı yüz, yediye inmiş. Şöyle fırsat köşesinde.
Reis.
Evet, kalite kontrol. Rahat mı efendim?
Rahat.
<laughs> Evet arkadaşlar, IKEA videomuzun sonuna geldik. Biz gayet keyif aldık gezerken. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, aynı zamanda yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.